Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün limit konusunu işleyeceğiz. Daha öncesinde fonksiyonlar konusunu bitirmiştik Ö A B T'de. Bugün ise Ö A B T'nin ikinci konusu olan, Ö A B T analizin ikinci konusu olan limit konusuna başlayacağız. Öncelikle bir fonksiyonun limitinden bahsedelim. Ee, f A'dan R'ye veya f A fark x sıfırdan A fark x sıfırdan R'ye tanımlanmak üzere xn eleman A veya xn eleman A fark x sıfır iken xn dizisinin elemanları x sıfıra yakınsarken fxn dizisinin elemanları da sonlu L eleman R sayısına yakınsıyorsa f'nin x sıfırdaki limiti bu şekilde gösteriliyor. Limit x'ler x sıfıra giderken fx eşittir L bu şekilde gösteriliyor. Bir notumuz var, hemen okuyalım. Tanımdan da anlaşılacağı üzere limit noktası tanım kümesinde olmak zorunda değildir. Burada tanım kümemiz A'ydı bizim. Limit noktamız ise x sıfırdı. Ama e, tanım kümesinde olmak zorunda değil. O yüzden A fark x sıfır yazdık burada. Bu önemli. E, diğer notumuz yakınsak bir dizinin limiti tektir ve yakınsak her dizi sınırlıdır. Bu iki notu da baktıktan sonra sağ sol limit kavramlarına geçebiliriz. Evet. Bir fonksiyonun x değişkeni x sıfır sayısına sağdan yaklaştığında fx de L bir sayısına yaklaşıyorsa L bir değerine fonksiyonun sağdan limiti adı veriliyor ve bu şekilde gösteriliyor. X'ler x sıfıra sağdan yaklaştığını x sıfırın üzerine artı işareti koyarak belirtiyoruz. Ve bu şekilde gösteriliyor. Soldan limit ise şöyle. Bir fonksiyonun x değişkeni x sıfır sayısına soldan yaklaşırken fx de L iki sayısına yaklaşıyorsa L iki değerine fonksiyonun soldan limiti denir. Ve soldan limiti de yine x sıfırın üzerine eksi işareti koyarak gösteriyoruz. Bu şekilde belirtiyoruz yani. Bir fonksiyonun bir noktada limitinin olması için sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmak zorundadır. Bu önemli bir kavram. Genelde bunu soruları çözerken uygulayacağız. Sağ ve sol limiti kontrol edeceğiz. Eşitse limit vardır diyeceğiz. Ve diğer bir notumuzda y eşittir fx fonksiyonu için x eşittir a noktası kritik nokta değil ise o zaman x'ler a'ya giderken fx direkt f'a oluyor. Yani bakacağız biz fonksiyonumuza. E, limit noktası eğer yani a noktası kritik nokta değilse gönül rahatlığıyla a'yı f fonksiyonunda yerine yazarak limiti bulacağız. Şimdi grafik üzerinde de biraz inceleyelim bu limit kavramını. Örneğin burada bize bir fx fonksiyonu verilmiş.
Bu fx fonksiyonunu inceleyecek olursak sağ limit, sol limit ne demek? Örneğin mesela x'ler ikiye yaklaşsın. X'ler ikiye yaklaşsın. Bu yaklaşma kavramını şu şekilde belirtiyoruz. Örneğin buradaki bir değeri fonksiyon değerine koyduğumuz zaman burada bir değer alıyor. Yaklaşalım gitgide. Buradaki bir değer şöyle alıyor. Şöyle değer alıyor. Gördüğünüz gibi ikiye yaklaştıkça aslında fonksiyonun değeri de üçe yaklaşıyor. ikiye ne kadar yaklaşırsak o kadar üçe yaklaşacak. O zaman bunu şu şekilde ifade ediyoruz. Yani limit x'ler ikiye sağdan yaklaşırken fx fonksiyonunun limiti aslında üçe yaklaşıyor. Bu sefer soldan yaklaşmayı deneyelim. Ha, bu arada sağdan yaklaşmak demek ikiden daha büyük sayıları sayılarla yaklaşmak demek. Soldan yaklaşmak ise daha küçük değerlerle yaklaşmak demek ikiye. Adı üstünde sayı doğrusunda daha küçük ifadeler solda yer alır zaten. Örneğin ikiye yaklaşırken x değerleri bu şekilde ikiye yaklaşırken değerler de üçe yaklaşıyor. Fonksiyonda, fonksiyondaki değeri de üçe yaklaştığı için o zaman da ne diyoruz? Mesela sağdan limit üçtü. Soldan limiti de şu şekilde ifade ediyoruz. X'ler ikiye soldan yaklaşırken fx eşittir yine üç. Zaten fonksiyonun kritik noktası değil iki. O yüzden iki kritik noktası olmadığı için direkt fonksiyondaki değerini yazabiliriz demiştik. Ve bu da üç. üçü veriyor bize. Bu sefer farklı bir fonksiyon grafiğimiz var. Bu sefer e, gördüğünüz gibi burada tanımlı değil. Ama ne demiştik yukarıda? Tanımlı olması gerekmiyordu. Limit noktasının fonksiyonun tanım kümesinde olması gerekmiyordu. Yani şöyle. Yine bakacağız biz. İkiler iki değerine sağdan yaklaşırken dörde yaklaştığını görüyoruz. O zaman diyoruz ki limit x'ler ikiye sağdan yaklaşırken fx eşittir dört. Soldan yaklaşırken de aynı şekilde gördüğünüz gibi dörde yaklaşıyor. Yani burada tanımlı olup olmaması bizi ilgilendirmiyor limit hesaplarken. Limit x'ler ikiye soldan giderken fx eşittir yine dört. Sağ ve sol limit birbirine eşit. Dolayısıyla limitin kendisi dörde eşit olacak. Rengimizi değiştirelim. Buradaki diğer bir grafiğe bakacak olursak, burada yine kontrol edelim. ikiye sağdan yaklaşırken fonksiyonun değeri nereye yaklaşıyor? Bakıyoruz, ikiye yaklaşalım. Burada gördüğünüz gibi ikiye yaklaşırken fonksiyonun değeri de üçe yaklaşıyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Limit x'ler ikiye sağdan yaklaşırken fx fonksiyonumuzun limiti üç. Çünkü sağdan yaklaşırken üçe yaklaşıyorduk. Bu arada bu fx fonksiyonunun grafiği. Bu sefer ikiden ikiye yaklaşalım. Yani ikiye soldan yaklaşalım. Şöyle yaklaşırken ikiye bizim fonksiyondaki değerin ikiye yaklaştığını görüyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Limit X'ler ikiye soldan yaklaşırken fx eşittir iki diyeceğiz. Bu sefer bunlar eşit olmadı. Eşit olmadığından ne demiştik? Eşit olması için sağ ve sol limitin birbirine eşit olması gerekiyordu. Eşit olmadığı için eşit değil. Limit yok diyeceğiz yani. Limit yok. Gördüğünüz gibi sağ limit sol limite eşit değil. Ee, yani burada fonksiyon sıçrama yapmış. Böyle sıçramalı fonksiyonlarda limit olmuyor ve bu iki noktası aslında iki noktası kritik nokta oluyor. Kritik nokta. Kritik noktalarda her zaman biz sağ ve sol limite bakarız. Aslında burada sağ ve sol limite bakmamıza gerek yoktu. Şurada ve şurada yoktu ama sadece görelim sağ, sağdan ve soldan yaklaşımın nasıl olduğunu görelim diye anlattım. Ama normalde burada kritik nokta olmadığı için iki, o zaman sağ ve sol limite bakmamıza gerek kalmıyor. Evet, bununla alakalı örneklerimiz var. Yine bir grafiğimiz var ve bununla alakalı sorular var. Onları yapmaya çalışalım şimdi. Rengimizi değiştirdik. Burada eksi bire soldan yaklaşırken fx. Eksi bir nerede? Burada. Soldan yaklaşıyoruz eksi bire. Eksi bire soldan yaklaşırken değer, değerlerimiz nereye yaklaşıyor? bire. bire yaklaştığı için ne diyeceğiz? Eksi bire soldan yaklaşırken fx'in limiti bir. X sıfıra giderken, x değerleri sıfıra giderken fx. Şimdi şurayı hemen bir temizleyelim. Sıfıra yaklaşacağız biz şimdi. Sıfıra yaklaşacağız ama sağdan mı yaklaşacağız, soldan mı yaklaşacağız bilmiyoruz. Hem sağdan yaklaşalım hem soldan yaklaşalım. Örneğin sıfıra sağdan yaklaşırkenki değerlerimiz, sıfıra sağdan yaklaşıyoruz. Ve soldan yaklaşırkenki değerlerimiz hep kaç? iki. Sağdan da giderken, soldan da giderken değerler hep iki. O yüzden sağ limit sol limit eşit ve limit değeri iki diyoruz. üçe sağdan yaklaşırken üçe sağdan yaklaşırken örneğin burada fonksiyonun değeri böyle. Burada fonksiyonun değeri böyle. Burada fonksiyonun değeri böyle. Gittikçe değerlerimiz nereye yaklaşıyor? Sıfıra yaklaşıyor. O zaman üçe sağdan yaklaşırken fonksiyonumuzun limiti sıfırdır diyeceğiz. Yine şurayı biraz temizleyecek olursak diğer soruları daha iyi görelim. Burada bire soldan yaklaşırkenki limite bakacağız. Fx fonksiyonunda bire soldan yaklaşırken. bire yaklaşalım bakalım. Buradaki değer böyle. bire yaklaşırkenki değerimiz ne oluyor? sıfır. Yani şurada tekrar göstereyim daha düzgün bir şekilde. Örneğin buradaki değerimiz şöyle bir değer. Buradaki değerimiz böyle. Buradaki değerimiz böyle. Buradaki değerimiz böyle. Gittikçe yaklaşırken sıfıra yaklaşıyoruz. O zaman bire soldan yaklaşırken ne diyorduk? sıfır diyoruz. Bu sefer bire direkt x değerleri bire giderkenki değeri soruyor bize. X değerleri bire giderkenki değerini soruyor. Biz zaten bire soldan yaklaşırkenki değerini sıfır bulmuştuk. Bu sefer bir de sağdan yaklaşalım bir değerine, bakalım nasıl olacak. bire sağdan yaklaşalım. Buradaki değerimiz böyle. Buradaki değerimiz böyle. Buradaki değerimiz böyle. Ve gittikçe gördüğünüz gibi burada iki değerine yaklaşıyoruz aslında. Yaklaşırken bire. bire sağdan yaklaşırken ikiye yaklaşıyoruz aslında. O zaman fonksiyonda şöyle yazabiliriz. bire soldan yaklaşırkenki değer sıfırdı. Limit x bire sağdan yaklaşırkenki değerimiz iki olacak. Sağ limit, sol limit sağ limite eşit olmadığı için de limit yok diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Hemen devam edelim. Evet, burada yine çeşitli sorular var. Onlara bakalım. Eksi ikiye soldan yaklaşırken. X'ler eksi ikiye soldan yaklaşacak. Evet, soldan yaklaşırkenki değerimiz her zaman eşit. iki. Eksi dörde yaklaşacağız. Eksi dörde sağdan ve soldan yaklaşacağız. Hemen burayı temizliyoruz yine. Eksi dörde ya, direkt eksi dört demiş. Bakalım. Eksi dördün sağdan veya soldan yaklaşsak da değeri değişmiyor. Yine iki oluyor. ikiye sağdan yaklaşma soruluyor bize. ikiye sağdan yaklaşalım. Örneğin böyle yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Gittikçe yaklaşıyoruz ve değerlerimiz beşe doğru yaklaşıyor. beşe doğru yaklaştığı için ikiye sağdan yaklaşırken fx limiti beş. ikiye bu sefer soldan yaklaşacağız. ikiye soldan yaklaşacağız. ikiye soldan yaklaşırkenki değerler bu sefer dörde yaklaşıyor. dörde yaklaşacağı için de ikinin sol, soldan limiti dört. Burada şunu diyebilir miyiz? Sağ limit sol limite eşit olmadığı için burada limit yoktur. İki noktasında limit yoktur. Gördüğünüz gibi zaten sıçrama var burada ve kritik nokta iki. Sağ limit sol limiti kontrol ettik ve eşit olmadığını gördük. Yani limitin olmadığını gördük. Bu sefer beşi soruyor bize. beşi inceleyelim. beşe soldan yaklaşırken pardon. beşe soldan yaklaşırken aslında bire yaklaşıyoruz. beşe soldan yaklaşırken bire yaklaşıyoruz. Limit x'ler beşe soldan yaklaşırken fx'imiz bir. Peki beşe sağdan yaklaşalım.
beşe sağdan yaklaşırken de eksi ikiye yaklaşıyoruz. Limit x'ler beşe sağdan yaklaşırken de eksi ikiye yaklaşıyoruz. Pardon, fx eşittir eksi iki olacak. O zaman durum ne oldu? Sağ sol limit sağ limit eşit olmadığı için burada limit yok diyoruz. Evet, yine devam edelim. Bu sefer şöyle bir soru karşımıza çıkıyor. Burada limit x dörde sağdan giderken fx değeri k verilmiş. Daha sonra k'yı burada kullanacağız. L'yi bulacağız. L'yi burada kullanacağız. M'yi bulacağız. En sonunda K, L, M bize sorulmuş. Şimdi nasıl yapabiliriz? İlk başta k'yı bulalım. Fx fonksiyonunda dörde sağdan yaklaşacağız. dörde sağdan yaklaşırkenki değerlerimiz eksi iki. dörde sağdan yaklaşırkenki değerlerimiz eksi iki. Yani k'yı eksi iki bulduk biz. K eşittir eksi iki. Bu sefer neye bakıyoruz? K eksi iki olduğuna göre eksi ikiye şurada eksi ikiye soldan yaklaşacağız. Eksi ikiye soldan yaklaşmak demek bire yaklaşmak demek. O zaman eksi ikiye soldan yaklaşmak bire yaklaşmak demekse buradaki L değerimiz bir oldu. L bir ise bize en son neyi soruyor? Limit x'ler bire giderken fx değeri soruluyor. bire sağdan da yaklaşsak, soldan da yaklaşsak değerler hep sıfıra gidiyor. Yaklaşırken değerlerin sıfıra gittiğini görüyoruz burada. O zaman m değerimizi ne buluyoruz? sıfır olarak buluyoruz. Yani artık en son k artı l artı m değerlerini bulurken eksi iki artı bir artı sıfırdan eksi bir olarak buluyoruz sorunun cevabını. Gelelim bu soruya. Ee, burada ise x'ler bire sağdan yaklaşırken fx eksi bir değeri bize soruluyor. Ama bize fonksiyon fx olarak verilmiş. Yani fonksiyonun grafiği fx fonksiyonunun grafiği. Burada nasıl bir şey düşüneceğiz acaba? Hemen bunu açıklayalım. X'ler bire sağdan giderken burada fonksiyonda yerine yazacağız. bire sağdan gitmesi demek f'in sıfıra sağdan gitmesi demek. Yani x'lerin sıfıra sağdan gitmesi demek. birin sağını burada yerine koyduğumuz zaman sıfırın sağı elde edilir. Ve gelip grafikte de sıfırın sağına bakacağız şimdi. Sıfıra yaklaştığımız zaman, sağdan yaklaştığımız zaman iki değerini buluyoruz. O zaman cevabımız iki olacak. Yani bu fonksiyonun limiti iki. Şimdi gelelim burada. Burada sıfırın sağını yerine koyduğumuz zaman f birin sağı elde edilir. Bu sefer grafikte birin sağına bakalım. birin sağına baktığımız zaman da eksi ikiyi elde ediyoruz. Yani değerler eksi ikiye yaklaşıyor. O zaman cevabımız eksi iki oluyor burada. Burada da iki oluyor. Evet, gelelim son soruya. Son soruda limit x üçe giderken, x değerleri üçe giderken iki x artı üçün limiti. Çok basit. Konuyu anlamamız açısından bu iki basit örneği sordum. Evet, burada üç kritik bir nokta değil. Fonksiyonu tanımsız yapan bir değer yok. Değer değil yani üç. O zaman gönül rahatlığıyla burada yerine yazıyoruz. Yani limit x üçe giderken iki x artı üçü yerine yazdığımız zaman altı, üç kere iki altı, üç daha dokuz değeri elde ediliyor. Burada iki değeri tanımsız yapıyor fonksiyonu. O yüzden iki kritik nokta aslında. Ama olmaya da bilir. Yani kritik nokta evet aslında iki kritik nokta. Ama burada sağ limit sol limite bakmaya gerek yok. Çünkü buradaki fonksiyonu yukarıdaki fonksiyonu bir çarpanlarına ayıralım bakalım. X kare artı x eksi altıyı çarpanlarına ayırırsak x x artı üçe eksi iki şeklinde ayırıyoruz. Ve artık biz bu limiti nasıl yazıyoruz? Limit x'ler ikiye giderken x artı üç x eksi iki bölü aşağıda da x eksi iki var. Ben artık bu x eksi iki değerlerini sadeleştirirsem geriye sadece x artı üç değeri kalıyor ve bu ikiyi de burada yerine koyduğum zaman da beş değerine ulaşıyorum. Evet, bu son sorumuzdu. Limitte sağ limit, sol limit kavramlarından bahsettik. Bir sonraki videomuzda mutlak değerin limiti, tam değer fonksiyonunun limiti, signum fonksiyonunun limiti şeklinde devam edeceğiz. Umarım yararlı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.